Çankırı'dan merhaba. Bugün yirmi yedi Ocak iki bin yirmi üç Cuma. Haftanın özetinde öne çıkanlarla birlikteyiz. Çankırı Belediyesi'nin kurum içi ve dışı eğitimleri devam ediyor. Fatih Sultan Mehmet Çocuk Akademisi öğretmenlerine ilk yardım kursları verilirken, çocuklar ve ailelere yönelik ise dijital dünyada aile olmak konulu seminer düzenlendi. Avrupa Birliği İPAHİBE projesi kapsamında ise belediyede çalışan teknik personele yönelik kapasite güçlendirme eğitimleri başladı. Belediye Makine İkmal Bakım ve Onarım Müdürlüğü atölyeleri yaza hazırlanıyor. Kent estetiğinde kullanılacak bank, kameriyeler, dekoratif saksı gibi malzemelerin üretimi yapılıyor. Çankırılı kadınların marifetli ellerinden çıkan yazma çöreği ve kesme kadayıfı coğrafi işaret aldı. Çankırı Belediyesi'nin tescil ettiği yöresel ürün sayısı on üçü buldu. Çankırı Belediyesi üç ayların başlangıcını ve Regaib Kandili'ni özel bir programla kutladı. Asarlızade Sabiha Anne Kadın Eğitim Kültür Merkezi'nde düzenlenen programa çok sayıda kadın katıldı. Fatih Sultan Mehmet Çocuk Akademisi yarı yıl etkinliklerini çeşitlendirdi. Spordan sanata kadar birçok eğlenceli faaliyet gerçekleştiren çocuklar haftayı pasta yapımı ile bitirdi. Çankırı'da düzenlenen voleybol il müsabakalarının şampiyonu Çankırı Belediyesi Spor Kulübü Genç Kızlar Voleybol takımı oldu. Karşılaşmalarda rakipleri karşısında seri galibiyetlere imza atan takım, Genç Kızlar bölgesel gruplarında ilimizi temsil edecek. Çankırı Belediyesi haftanın özetini sundu. Büyük şeyler, küçük şeylerin bir araya gelmesidir. Esen kalın.